Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim, estaizu billah. Ve enkehul eyâmâ minkum ve salihîne min ibâdikum ve imâikum in yekûnû fukarâ'a yu'nihumullahu min fadlih. İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim. Değerli seyircilerimiz, bugün üzerinde en az 20 senedir çalıştığım, sadece anlatmak olarak değil, çeşitli problemleri dinleyerek, bizzat canlı olaylar içerisine müdahale ederek, hakemlikler yaparak tecrübe edindiğim çok hayati, fevkalade önemli bir konuyu gündeme alacak. Vaktimize, bugünkü sohbetimize sığmazsa devamını da diğer sohbetlerde yapmaya çalışacağım. Hoca yaptığını abartıyor demeyin. Bugün mutlu yuvadan bahsedeceğim. Mutlu yuva nasıl kazanılmalı, nasıl kazanılabilir, nasıl muhafaza edilebilir? Ahirette de bu mutluluk nasıl devam eder? Önemli mi değil? Bundan 80-90 sene evvel memleketimizde kıtlık hüküm sürdü. Anneler, babalar çocuklarına yiyecek bulmakta güçlük çekiyorlardı. Bir mahallede bir radyo vardı, etrafına toplanıp haberler dinliyorlardı. Otomobil denen nesne bir tane iki tane ya bulunuyor ya bulunmuyordu. Fakat ana ana gibiydi, baba baba gibiydi, evlat evlat gibiydi. Boşanma denilen hadise 25-30 senede bir ya duyulur ya duyulmazdı. Duyulunca da büyük yankı yapardı. Günümüze geliyoruz. Değil bir mahallede bir radyo, bir evde bile birden çok televizyon var. 5 yaşındaki çocuğun elinde cep telefonu var. Arabalarımızı park edecek yer bulamıyor. Evde eşyayı yerleştirecek yer bulmakta güçlük çekiyoruz. Yani maddi seviye 80-90 sene evvelkine göre çok gelişti. Ama evlerin içinde huzur yok. Bir çekişme, bir didişme, bir enaniyet, bir egoistlik, bir kendini karşıdakine kabul ettirme. Hangi tarafta biliyor musunuz? Her iki tarafta da var.
Bunu bir tarafa yıkınca öbür taraf rahatlıyor. Ah o erkekler var ya ne zalimler. Öbür tarafa yıkınca bu kadınlar zaten hep böyle, erkeklere rahat vermez ki. Hayır, biz maç yapmaya gelmedik dünyaya. Geçinmeye geldik. Onun için şu konunun bendeniz 20 senedir çalıştığımı söyledim. Yurt içi, yurt dışı 500'den fazla konferansını verdim. Verdiğim bütün konferanslarda ne erkekleri alıp 7 kat semanın üstüne çıkardım, ne de kadınları 7 kat semaya çıkardım. Her ikisine beraber hitap edip, erkek ol, kadın ol, mutluluk ortak bir kazançtır. Mutluluk ortak davranışla elde edilebilir. Mutluluk fedakarlıkla elde edilebilir. Eşine karşı fedakar ol ki mutlu olasın diye erkeğe de kadına da aynı anda beraber tavsiyede bulundum. Evlilik problemsiz olmaz değerli dostlar. Her evde problem olur. Ama eşler düşünürse ki eşim benim cennet arkadaşım olacak, dünyanın problemleri hafifler. Bu ne ya, çekilir mi? Kaç sene çekeceğim ben? Bundan sonra ömrüm uzansa, 100 yaşına varacak olsam hep bunu mu çekeceğim? Demeye başlar da hesapları sadece dünya hayatının üzerine, ömür denilen bölümün üzerine bina etmeye kalkarsak o problemler çekilmez hale gelir. Sözü çok mu uzattım? İşin tatbikatına geçelim mi? Tatbik edilip işe yarayacak şeyleri söylemeye başlayalım mı? Biraz evvel söylediğim, aile olabilmek, aile kalabilmek, aile ölebilmek için, mutlu bir yuvaya sahip olabilmek için yapılacak işleri 3 bölümde incelememiz gerekiyor. Bendeniz bu kitapçıkta bu 3 bölümde işlemeye çalıştım. 1. A deyin siz, evlilik öncesi nelere dikkat etmek lazım ki mutlu bir yuva kurabilelim? 2. Evlilik başladı. Huzursuzluk yok. Taraflar birbirinden memnun. Mutlu müreffeh bir hayat yaşıyorlar. Olsun. Nelere dikkat etmeliyiz ki bu mutluluk bozulmasın? Çünkü hepiniz bilirsiniz ki bir çiçeği yetiştirmek için bazen 3 ay, bazen 5 ay, bazen 1 sene çalışmak lazım, gayret etmek lazım, suyunu vermek lazım, bakımını yapmak lazım.
A. Evlilik öncesi nelere dikkat etmek lazım ki mutlu bir yuva kurabilelim? 1. Erken evlilik de tehlikeli ve sakıncalıdır. Geç evlilik de tehlikeli ve sakıncalıdır. Sevgili gençlerimize, kızlarımıza, oğullarımıza evliliği geciktirmeyin deyince niçin geciktirdiklerini aradım. Buldum bir tane sebep. Neymiş? Dört dörtlük aday arıyorum diyor. Hiçbir eksiği olmasın. Ben büyük harflerle yazıyorum. Dünyada dört dörtlük kimse yoktur. İlla dört dörtlük aday bulacağım diye evliliği geciktirme, kendine yazık edersin. Her insanın bir eksik yönü olacaktır. Bırak dört dörtlüğü de beş dörtlüğe, yedi beşliğe razı ol, yuvayı kur. Hatta sana bir şey söyleyeyim mi? Kız ol, erkek ol. Adaylardan biri sana mükemmel görünüyorsa, hiçbir eksiği yok gibi görünüyorsa o daha tehlikelidir. Neden? Çünkü onun da bir eksiği vardır. Evlendikten sonra ortaya çıkar. Evlendikten sonra ortaya çıkan eksikliği, noksanlığı telafi etmek, gidermek çok daha zor olur. Bırak belli olsun bir eksiği. Çok zengindi, olabilir. Diploması da çok büyük olabilir. Yakışıklılığı, güzelliği de öyle ahım şahım olabilir. Bir eksiği olsun, sen onu bilerek razı ol. Aksi halde bilinmedik tehlikelerle karşılaşılabilir. Efendim, evlilikte tercih sebepleri neler olmalıdır sorusuna Efendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam cevap vermiş. Bir insanla güzelliği veya yakışıklılığından dolayı evlenilebilir. Zenginliğinden dolayı da evlenilebilir. Asil bir aileden geldiğinden dolayı da evlenilebilir. Ahlakı güzel, büyüğünü küçüğünü bilen, cimri ve cömert olmayan, hakikaten makbul, orta yollu, dindar, güzel ahlakından dolayı da evlenilebilir. Siz bu dördüncüyü seçin. Çünkü ilk üçteki güzellikte, yakışıklılıkta, zenginlikte, asalet de geçicidir. Sizi mutlu kılacak olan, evine sahip çıkan, büyüğünü küçüğünü bilen, cimrilik ve israftan uzak olan kimsedir. İşte mutlu bir yuvayı kurabilmek için evlenmeden önce tercih sebebini iyi oturtmak lazım. Yanlış seçimin neticeleri ileride çıkar ama telafisi zor olur dedim.
Kim ne derse desin. Gençler benim sözümü pek dinlemese de ben yüksek sesle söylüyorum. Mutlu bir yuvaya sahip olmak istiyorsanız, kurduğunuz yuvada mutlu olmak istiyorsanız, evlenmeye karar vermeden önce anne babanızın görüşünü ve duasını mutlaka alın. Anne babanızın görüşünü ve duasını mutlaka alın. Benim bu iki tavsiyeme gençler iki itiraz getiriyorlar. Birinci itiraz, efendim ben üniversite bitirdim, 3 tane dil biliyorum. Annem ilkokul mezunu, babam ortaokul mezunu. Ben onlara daha niye danışayım? Eyvah! Kendi bitirdiği okuldan dolayı annesinin babasının tahsilini hor gören evlat büyük değeri kaybetmiş demek. Ben onlara akıllarında kalsın diye diyorum ki hiçbir diploma hayat okulu diplomasından daha büyük olamaz. Sen diploması ne olursa olsun anayın babayın görüşünü mutlaka al. İkinci itirazları ne gençlerin? Biz çocuk muyuz ki anamızın babamızın görüşünü alalım? Ben 18 yaşını geçtim. Ben 23 yaşındayım. Ben 25 yaşını buldum. Daha anneme babama niye danışayım? Eyvah! Şu yaşa geldiğinden dolayı anaya babaya ihtiyacı kalmadığını zanneden genç büyük yanılgı içerisindedir. Rahmetlik Zeki Müren'i hiç dinlememiş demek. Ne diyordu? Ana başta tac imiş, her derde ilac imiş. Bir evlat pir olsa da anaya muhtaçmış. Bir evladın saçları da ağarsa, yaşlı da olsa yine anaya babaya muhtaç. Hiç kimse anasından babasından büyük olamaz ve sözümün altını çizin, kulağınıza küpe olarak takın. Anası babası hayatta olan herkes çocuktur. Anası babası hayatta olan herkes çocuktur. Kurduğunuz yuvada mutlu olmak istiyorsanız ana babanızın görüşünü ve duasını mutlaka alın. Dua konusu ne kadar önemli biliyor musunuz? Alın size bir küpe daha. Ana baba duası alan evladın sırtı yere gelmez. Ana baba bedduası alan evladın da iki yakası bir araya gelmez. Tekrarlıyorum. Ana baba duası alan evladın sırtı yere gelmez. Ana baba bedduası alan evladın da iki yakası bir araya gelmez. Yapın tercihinizi. İster dualarını alın, ister beddualarını alın. Anaya babaya döneriz. Aman evlatlarınıza beddua etmeyin. İcabet saatine rastlar da sizin ciğeriniz yanar deriz ama ellerini silkelemeleri bile çocuklar için büyük tehlike olur.
Evlenmeden önce nelere dikkat etmeliyiz ki mutlu bir yuva kuralım demiştik. Ana sorumuz buydu. Onlardan biri de küfüv meselesi değerli seyirciler. Küfüv ne demek? Tarafların biri birine zenginlik, fakirlik açısından, tahsil açısından, örf ve adet açısından birbirine yakın olmaları demek. Eşit değil, eşitlik bulunmayabilir. Ama yakın olsun. Ben size söyleyeyim. Okuması yazması olmayanla bir profesörün evlenmesi dinen de caizdir, kanunen de bir engel yok. Mutlu olmaları zor olur çünkü arada büyük uçurum var. Milyonerle evine zor ekmek götüren, kirasını zor ödeyen birinin evlenmesi dinen de caizdir, kanunen de bir sakınca yoktur. Mutlu olmaları zordur. Örfleri, adetleri birbirinden çok farklı. Geçen derken birkaç sene evvel bir sanatkar televizyonda anlatıyordu. Bir sergide tanıştım diyor, falan ülkeden biriyle evlenmeye karar verdik. Daha sonra giderken otomobilden beni tekmeyle yola attı, öylece gitti diyor. Yavrum sen onun örfünü bilmiyordun, adetini bilmiyordun. Bir görüşmekle nasıl karar verdin? Araba almıyorsun ki, ev almıyorsun ki, yuva kuruyorsun. Bunun için denkliğe riayet etmekte fayda var. İki gönül bir oldu mu samanlık seyran olur. Gençler bunu ezberlemiş. Kaç sene olur? Daha sonra taraflardan birinin çok fazlalığı diğerinin başına kakılır, mutluluk yok olur. Peki evlilik başladı. Ondan sonra nelere dikkat etmeliyiz, riayet etmeliyiz ki evlilik çiçeğimiz kurumasın, donmasın, bozulmasın, kaybetmeyelim. Onu da nasip olursa yarın anlatmaya çalışacağımızı sizlere vaat ediyor. Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.